Lassa ile haftanın sağlamlarına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu formatımızda haftanın en iyi oyuncularını seçiyoruz. Ondan sonra da haftanın en sağlam on birini yapıyoruz. Elbette sizden gelen yorumları da değerlendiriyoruz. Gelen yorumları da oyuncuları değerlendirdikten sonra okuyacağım. Onun dışında bu programın altına siz de kendi görüşlerinizi belirtirsiniz. Bence haftanın sağlamı buydu. Ben şu oyuncuyu ön plana çıkardım. Benim on birim bu derseniz ben bizzat gelip yorumlarınıza da kendi fikirlerimi belirteceğim. Birlikte sohbet edeceğiz. O yüzden yorumları bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca e, abone olursanız e, size yakında çok çok güzel sürprizlerimiz olacak. Hazır gelmişken e, abone olmak e, bence faydanıza da olacaktır diyelim. Haftanın sağlamlarıyla başlayalım. Ön plana çıkan maçlardan üç tane oyuncu seçtim ben. E, bir tanesi Göztepe Fenerbahçe maçından elbette. Geçtiğimiz haftalarda da üzerine çok konuşmuştuk. Ozan Tufan bir kez daha çok çok özel bir performans izletti bizlere. Yani Ozan'ı özel kılan ne? Niye bu haftalarda bu kadar çıkış yaptı? Elbette bir kere fizik gücü olarak kendine başka bir seviyeye taşıdığı ortada. Her zaman aslında çok değerli bir oyuncuydu. Çünkü paket halinde baktığınızda, değerlendirdiğinizde hiç de ya sıradan bir oyuncu olmadığı her zaman belli olan bir isimdi. Yani belki performans olarak çok gol atan, çok asist yapan bir oyuncu olmadığı için hani sıradan futbol severlerin gözünü biraz daha böyle yavan gelebilir ama kağıt üstüne baktığınızda gerçekten komple bir paket. Bir kere çok yönlü bir oyuncu. Defansif orta sahadan görüldü ki forvet arkasına kadar birçok mevkide forma giyebiliyor. Tabii ki forvet arkası derken böyle hani aralara e, top salan bir on numara profili değil ki bu maçta ona benzer paslar da bize gösterdi. Kötü bir pasör olduğunu asla düşünmüyorum. Ama e, hani mücadeleci bir on numaradan bir defansif orta sahaya kadar birçok rol oynayabiliyor. Çok yönlü bir isim. Uzun boylu. Driplingi var. Dripling becerisi özellikle merkez oyuncularına çok daha değerli. Çünkü hem merkez oynayabilip hem dripling yapabilen oyuncular takımı e, merkezden eksilttiği zaman, bir adam eksilttiği zaman ya da biraz driplinge başlayıp alan kat ettiği zaman e, rakip savunmayı daha dengesiz yakalamayı size sağlayan oyuncu anlamına geliyor. E, bu profilde de çok fazla oyuncu yok. Gerçekten e, üst düzey takımlarda da baktığımızda çok fazla örneğini göremiyoruz. Mesela Beşiktaş Mensah'ı aldı sırf bunu yapabilmesi için ki Mensah'ın mesela hem boy hem savunma becerisi bakımından Ozan'dan çok geride olduğu ortada. Dribling becerisi e, kuvvetli olmasına rağmen. Emre Kılınç'ı e, Galatasaray'da Fatih Hoca o bölgeye devşirdi ama henüz bir istikrar sağlayabilmiş değil. E, doğal olarak doğal rakiplerinde böyle bir farklılık oluşturuyor e, Fenerbahçe Ozan Tufan'la birlikte. E, uzun boylu dedik, driplingi var dedik. E, bunun yanı sıra e, dediğim gibi hem çok yönlü bir isim hem de kuvvetli bir oyuncu. Yani birebir de de öyle asla yıkılan, sinen zayıf bir oyuncu değil. Bunun üzerine pres becerisi var. E, doğal olarak burada bayağı iyi bir paketten söz ediyoruz. Yani bunları tek tek zaman zaman bize gösteriyordu ama aynı anda bunları sergileyebildiği zaman, bunu sergileyecek e, fizik kuvvete sahip olduğu zaman, hazırlığa sahip olduğu zaman Ozan'ın ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu net şekilde görüyoruz.
Bundan bir ay önce belki siz de arkadaşlarınızla sohbet ediyorsunuz. İşte Fenerbahçeli dostlarımız var, işte sizin arkadaşlarınız var. Belki siz Fenerbahçelisiniz. Eminim ki bir ay önceyi hatırlayanlar vardır. Ozan Tufan'ı direkt on bire yazan çok çok az insan vardı. Yani Sosa, Gustavo, Mert Hakan da geldiği andan itibaren Mert Hakan'ın da o e, hani transfer sürecinin de verdiği etkiyle herkes on bire bu şekilde kuruyordu. Ama benim aklımda hep şey vardı. Yani bir şekilde bu takımda Ozan'ın oynaması lazım. Yani ben Sosa, Ozan, Mert Hakan diye bir üçlü kuruyordum kafamda. Gustavo'yu da biraz daha arkada kullanma gibi bir fikrim vardı. Ama Ozan o kadar net bir performans ortaya koydu ki Mert Hakan'ın da biraz sakatlıkla birlikte sezona girişiyle birlikte yerini ciddi şekilde sağlamlaştırdı. Belki hani Sosa çok değerli bir oyuncu, Gustavo çok değerli bir oyuncu. Hepsi de iyi oynuyor bu arada. Ee, ama belki şu an orta sahanın en kritik oyuncusu Ozan Tufan. Bu yüzden de e, bu haftadaki performansıyla Göztepe maçında hem bir penaltı aldırdı hem paslarıyla ön plana çıktı. Gerçekten komple bir oyun oynadı diyebilirim. Bu sebeple Fenerbahçe e, şampiyonluk adayları arasında en önde yer alan, en çok şans verilen takım haline geldiyse burada adı geçmesi gereken performanslardan bir tanesi de Ozan Tufan diye düşünüyorum. E, ben açıkçası e, oyuna tekrar aidiyet kazanmasına çok sevindim. Bu Alanya kiralanma sürecinden bu yana ciddi bir aşama kaydetti. Tekrar kendini buldu. Artık öyle hani e, yetenekleri sayesinde İstanbul'a gelmiş ama önceliği saha dışı olan bir oyuncu değil. Kesinlikle kendine iyi bakan, kendine iyi bakmayı öğrenmiş ve e, kendisi üzerine çalışan bir profil görüyorum. Kendisi üzerine çalışan bir oyuncu görüyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Milli takım adına da inanılmaz bir kazanç. Zaten milli maçlarda da performansıyla ön plana çıkmıştı. Bu da çok değerli bir performans diye düşünüyorum. Ozan'ın dışında ön plana çıkan bir başka oyuncu da Başakşehir'den Visca. E, bu hafta Fenerbahçe ve Başakşehir'den birer oyuncu seçmek daha makul geldi. Çünkü Başakşehir'de sezona çok kötü giren takımlardan biriydi. Kötü giren oyunculardan biri de Edin Visca'ydı. Açıkçası sistemin en kilit parçası, onun üzerinden oyun dönüyor ama sistem işlemeyince Visca'nın da bireysel olarak çok acayip işler yap- yaptığını ya da ben bu takımın sırtlarım deyip e, oyunda bağımsız bir şey ortaya koyduğunu görmemiştik. Ama Trabzonspor maçında Başakşehir takım halinde çok çok başarılı bir iş yaptı. Neydi bu? Trabzonspor'un özellikle orta sahasında zayıf kalmasının, ki normalde de zaten orta sahada savunma bakımından bir bütünlük olduğunu söylemek mümkün değil Trabzonspor'da. E buradan bir tane e, belki de en önemli savunma parçası Flavio'yu çekince, Abdülkadir Parmak da sakat olunca, ki Flavio yokken bence olması da çok çok acayip şeyler değiştirmeyecekti. Flavio yokken özellikle orta sahada epey yumuşak kaldı Trabzonspor. Bu konuda bir çözüm üretebildi mi? Bu konuda bir çözüm üretmeye çalıştı mı? Ya ben eldeki oyuncularda karşı iyimser bir tavır gördüm Edin Newton'da ve orta sahadaki bu yumuşaklığı inanılmaz kullandı Başakşehir. Şimdi Başakşehir zaten e, çok iyi bir pas takımı. Belki bu ligin en çok pas üzeri pas üzerinden oyun geliştiren takımı e, Başakşehir. Doğal olarak Rakipleri kapandığı zaman belki sıkıntı yaşıyor olabilirler ama rakipleri bu kadar e, bir bölgede yumuşak kalmışken özellikle orta sahada e, çok iyi pas yapan bir takımın alanla bulmaması mümkün değil. Şimdi Trabzonspor kendi evinde oynuyor. Elbette skor da arayacak. E, hücuma yönelik de oynadığı için bu sefer e, hücum hattı ön planda yaklaşıyor. Bu sefer e, mesafeler de açılıyor. Bu kadar açılan mesafeler arasında, hatlar arasında at koşturdu Başakşehir. Açıkça söylemek gerekirse Başakşehir'in A planı zaten Trabzonspor'un e, bu oyun planına karşı çok üstün gözüküyordu. Eddie Newton da bir cevap düşünmemiş bence. Yani düşünmüş olabilir ama biraz iyimser kaldığını düşünüyorum. Doğal olarak e, Okan Hoca da bundan çok çok iyi faydalandı ve Başakşehir sistemi işlediği zaman bu ligin en klas oyuncularının başında geliyor belki de Edin Visca inanılmaz bir gol attı. Belki hani tabii ki attığı golün klaslığı, tabii ki attığı golün klası kendisiyle alakalı, kendi vuruş tekniğiyle alakalı ve benim açıkçası çok hoşuma gidiyor. Yani üst direkten giren toplar her zaman daha klas gözükür, güzel gözükür. Çok estetik bir goldü. Ee, hani golün hatırını almış değilim. Ee, yani gol normal bir gol atsa da alırdım ama golü, golün bu kadar estetik olması bence bu haftanın en güzel gollerinden bir tanesi ki diğer golü de bence ufak bir değinmek gerekiyor ama hani Visca'nın golüyle birlikte Visca'yı da haftanın sağlamları arasında ben yazıyorum. Aynı maçta İrfan Can'ın golünü de yalnız sektirmemek lazım. Belki bir hani top kapma üzerinden gelişti ama sağ ayakla şut atıyor gibi planlayıp baktı kapanıyor. Bir daha çekip sol ayakla bu sefer öbür köşeye bırakmak hani gerçekten kolay kolay yapılabilecek bir şey değil. İrfan, İrfan'ın adını anmak istiyorum. Haftanın sağlamlarını Visca'yı seçmiş olsam da. Bu hafta e, haftanın sağlamlarını Loic Remy ile tamamlamak lazım. Bu haftanın açık ara en gollü maçı Rizespor Ankaragücü maçıydı. beş üç bitti. İnanılmaz maç izledik. üç bir Ankaragücü'nün önde olduğu maç beş üç Rizespor lehine bitti. O sırada da e, penaltıları da iyi değerlendiren, güzel de bir gol atan Remy ön plana çıktı. Gerçekten çok başarılı bir performans sergiledi. Hani isim olarak zaten çok büyük bir oyuncu. Yani Fransa kariyerine e, yani ancak şapka çıkartabilirsin. Bundan iki üç sene önce hani İstanbul takımlarının peşinden koşup alamadığı bir oyuncu konumundaydı Remy. Ee, geçen seneyi de hiç fena geçirmedi, kötü geçirmedi. Yani boş geçirse, sakatlıklarla geçirse biraz anlayabilirdim ama e, sanıyorum tereddüt oluşturan bir tablo vardı. Hani geçmişte çok sakatlandı. Bu sene iyi olmuş olsa da hani Lille vazgeçmişken biz bu topa girmeyelimden çok takım oldu. Ama e, Rizespor çok e, doğru bir hesaplanmış riske girerek çok çok önemli bir santrfor kazandı. Ligin iyi santrforlarından bir tanesi olduğu kesin Remy'nin. Performans olarak da yani sadece gol dışında penaltı tekniği vesaire değil. E, oyun içinde de çok etkin. Topu, topu çok iyi biliyor. Yani oyunu çok iyi biliyor bu adam ve gerçekten bunu da maç içinde etkisiyle hissettiriyor. Bence Remy'nin de bu bakımdan adının anılması lazım. Ben haftanın sağlamlarını seçtim kendi adıma. Ozan Tufan, Edin Visca ve Loic Remy. Sizin görüşleriniz de önemli. E, Lassa YouTube yorumlarında e, aldığım yorumlar var. Bazılarını okumak istiyorum. Siz e, diğer yorumlarınızı alta bırakabilirsiniz. Program başında dediğim gibi tek tek okuyacağım. E, cevap vermeye çalışacağım. Fatih Emre Tutarlı, Loic Remy üç golle takımını sırtladı demiş.
Yine de Fenerbahçeli olarak gururla Ozan Tufan diyebilirim. Zaten katılıyorum iki fikre de. Ee, Halil İbrahim Karadağ, Faysal Fajr kusursuz oynadı demiş Sivasspor adına. Ee, ona da katılıyorum. Haftanın sağlamlarını almadım ama haftanın on birinde değerlendireceğim onu da. Ona da yer verdim. Mehmet Güneş, Bakasetas gerçekten çok kaliteli bir oyuncu demiş. Doğru bir tespit. Ee, Kenan Gürsel de Ozan Tufan demiş. Sizin de yorumlarınızı Lassa YouTube yorumlarına bekliyorum. Videonun altına bırakırsanız e, birlikte değerlendirme şansımız olur. Şimdi istiyorsanız haftanın on birine geçelim. Bu hafta bir maç ertelendi. dokuz tane maç oynandı ve bu maçlar arasında sadece bir takım gol yemedi. Çok acayip bir hafta geçirdik. O da Başakşehir. Trabzonspor'a karşı bu kadar başarılı bir performans çıkarmışken savunma hattına ben iki tane ismi almak istiyorum. Tabii ki kaleci Mert Günok ve aynı zamanda stopere de Şikertel'i koydum. Onun dışında tabii ki gol yiyen takımlardan biraz e, oyuncu seçmek durumundayım. Ben burada e, ilgimi çeken Denizlispor'da Subotic oldu. Biliyorsunuz çok kariyerli de bir oyuncu aynı zamanda. Ona özel bir takip etmeye çalışıyorum nasıl performans sergiliyor diye. Bu hafta beğenmişken onu bir koymak istedim. Aynı zamanda yine Denizlispor'dan sağ beke Özer Özdemir'i almak istiyorum. O da genç bir oyuncu. E, performansıyla ön plana çıkmışken adını bir anmak gerekiyor. Sol bekte Caner Erkin de olabilirdi. Kornerden yaptığı asist çok değerli ama Ziya Erdal Sivasspor'un üç gollü galibiyetinde gerçekten etkili bir performans sergiledi. O yüzden Ziya'yı oraya koymak istiyorum bu hafta. E, Caner'e geçtiğimiz haftalarda da şans vermiştik. Önümüzdeki dönemlerde de daha fazla gireceğini düşünüyorum. Böyle dengede kalmışken bir pozitif ayrımcılık yaptım Ziya için. Fenerbahçe'den zaten bir oyuncumuz var bildiğiniz gibi Ozan Tufan. Ozan bu maçta belki forvet arkası yönünde aslında ofansif bölgede oynadı ama defansif görevleri de olduğu için bu hafta ben bir dört bir dört bir düzeni oluşturmak istiyorum. Ve bu hafta gerçekten çok fazla ofansif orta sahamız var. Biraz e, hafif bir hile yaparak Ozan'ı geriye çektim. Çünkü Ozan aralarında en çok yönlü oyuncu. dört bir dört birde bir, bir oyuncu olarak Ozan Tufan'ı koydum. E, sağ kanatta Visca olacak. Bildiğiniz gibi az önce de konuştuk. Çok güzel de bir gol attı. Performans olarak da ön plana çıktı. E, Faysal Fajr gerçekten Sivasspor'dan çok çok etkiliydi. Çok başarılı bir performans sergiledi. Bakasetas Alanyaspor'dan Galatasaray'a karşı adeta döktürdü. Sezona çok formda girmiş durumda. Fenerbahçe zaten transfer için çok bastırmıştı. Olmadı. Ama Alanyaspor'un ona tutunmakla ne kadar doğru bir iş yaptığını da net şekilde görmüş olduk. Bakasetas çok formlu, çok iyi gidiyor. Bu on birde yer almayı da hak ediyor. Sol tarafa da bir devşirme yaptım. O da aslında bir ofansif orta saha şu anda ama sol tarafı kanatlara da böyle zaman zaman koyulabilen bir oyuncu olduğu için Guilherme'yi Göztepe'den Guilherme'yi sol kanada attım.
Takımımızın santrfor'da elbette Loic Remy. Siz de on birinizi yapabilirsiniz. on birinizi yaparsanız ben de yorumlarda sizle birlikte fikir alışverişi yapmış olacağım. Hazır gelmişken abone olmayı mutlaka unutmayın. Abone olmanız çok önemli. Çünkü abone olanlara yakında çok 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 güzel sürprizlerimiz olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Perşembe günü canlı saat on dokuzda yayınımız olduğunu unutmayın. Canlı yayında sorularınızı cevaplayacağım orada. Aynı zamanda güzel de bir sohbet edeceğiz. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.